Yozgat Belediyesi Bozokspor Teknik Direktörü Can Güven çalışma sürecinin devam ettiğini söyledi. Güven, "Lig tarihinin başlaması gecikince tabii ki takımın erken form tutmaması adına takımımızın belirli zamanlarda antrenman temposu yoğunluğunu artırıyoruz. Lige çok kısa bir süre kaldı. Bu haftayı maç haftasına girmeden önceki son haftamız. Burayı da en iyi şekilde değerlendirip takımımızı lige en iyi ve dinamik şekilde hazırlamak. Oyuncularımızdan bu bilincinde. Çalışmalarımız da gayet güzel gidiyor” dedi.
Yozgat Belediyesi Bozokspor yeni sezon hazırlıklarını yoğun bir şekilde devam ediyor. Şu an Esentepe'deki kulüp tesislerindeyiz. Teknik adam Can Duran oyuncuların gayet iyi ve performans bakımından da sezona hazır olduklarını söyledi. Evet, Yozgat Belediyesi Bozokspor'un antrenmanlarını takip etmeye devam ediyoruz. Kıymetli hocamızla birlikteyiz. Evet hocam, hazırlık maçları bir taraftan, bir taraftan antrenmanlar.
Evet.
Yoğun bir süreç.
Tabii.
Nasıl gidiyor? Takımımızın durumu nedir? Merak eden çok insan var çünkü. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki sürecimiz bayağı yoğun bir şekilde devam ediyor. Sonuçta ligin tarihi biraz daha gecikince tabii ki takımın da erken form tutmaması adına takımı belli zamanlarda koruyoruz. Belli zamanlarda da antrenman temposunun yoğunluğunu artırıyoruz. Şimdi lige çok kısa bir süre kaldı. Bu haftayı maç haftasına girmeden önceki son haftamız. Burayı da en iyi şekilde değerlendirip takımı lige en hazır şekilde, en dinamik şekilde hazırlamak. Oyuncularımız da bunun bilincinde. Çalışmalarımız da gayet güzel gidiyor. İnşallah ligin başlamasıyla beraber iyi bir takım, güzel bir futbol izleyenlerimize ileteceğiz.
Antrenman programımız nasıl gidiyor? Nasıl çalışıyoruz hocam? Neler yapıyoruz?
Antrenmanlarımız genelde hem fiziksel hem taktiksel ağırlıklı gidiyor. Sonuçta oyunu nasıl kuracağımız, oyuna nasıl başlayacağımız, hangi bölgede pres yapacağımız, nerede bekleyeceğimiz, yani oyunun genel hatları. Normal prosedürde takip ettiğimiz taktiksel çalışmalarımız ve bunun yanında da kuvvet çalışmalarımız ve kondisyon çalışmalarımızla en hazır bir şekilde lige girişi yapmak için hazırlanıyoruz.
Hazırlık maçlarını nasıl değerlendiriyorsunuz hocam oyuncuları?
Şimdi hazırlık maçları kamp periyodunda 3 hazırlık maçı yapabildik. Bu 3 hazırlık maçı, 3,5 hazırlık maçı yapabildik. Biri yarım kaldı Eskişehirspor'la. Güzel giden bir karşılaşmaydı bizim adımıza. İkinci hazırlık karşılaşmasını Alaçatı'yla yaptık. Kazandığımız bir maç oldu. O da güzel bir maç oldu. Üçüncü maçımızda da Doğu Gücü takımıyla oynadık. Bunlar hep yine kendi liglerinde iyi ve iddialı takımlar. Doğu Gücü karşılaşmasından da beraberlikle ayrıldık. İyi bir futbolumuz vardı sahada. Son maçımızda da Manisa Spor'a 2-1 kaybettik ve o süreci bitirdik. Kamptaki hazırlık maçları sürecimiz aslında oyunsal ve futbolun genel karakter anlamında değerli şeyler çıkarttığımız karşılaşmalardı. Hiç hesabımızda olmayan bir kupa karşılaşması.
İyi futbol oynayamadığımız, kötü göründüğümüz bir maçtı. O maçla beraber de tabii ki takımım ve oyuncularım da üzüldüler bu karşılaşmayı kaybettikleri için. Çünkü ligin ilk hazırlık karşılaşmasının haricindeki resmi karşılaşmaydı. Ama tabii ki futbolda bunlar olabiliyor, var. Kupada da çok fazla devam edebilmek bizim için çok doğru bir şey değildi. Ama en azından da ilk turu geçebilmeyi isterdik ama nasip olmadı. Artık önümüzde lig var. Lige konsantre olmuş bir takım var. Lig şampiyonluğunu isteyen bir takım var. Allah nasip ederse de bu takım lig şampiyonu olabilecek kapasite ve gücü de var.
Evet, son olarak taraftarı soralım. Taraftar hiç şüphesiz iyi bir takımın en büyük gücü, güç kaynağı.
Evet.
Taraftara neler söyleyeceksiniz hocam?
Tabii ki destek bizim için değerli. Seyirci futbolun olmazsa olmazı. Özellikle geçmişinde Süper Lig yaşamış böyle güzide camialarda seyircinin fonksiyonu da değerli. O yüzden iyi bir seyirciyle arkasını almış, seyirci arkasını almış bir Yozgat Bozokspor'un çok daha farklı işler yapacağına inanıyoruz. İnşallah ilk iç saha maçımızda eğer içeride olursa seyircimizle buluşacağımız bir maç olacak. Onların da takımlarına değerli destekleriyle beraber daha güzel futbol ortaya çıkacaktır. Futbol seyirciyle güzel.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.